İşte onun vuruşu.
Ayağını orada. İşte Gökhan Töre. Toşiç çok güzel bir bindirme yaptı orada.
İşte bir kez daha izliyoruz. İçeriye çekti. Bu sert plase ama Tolga iyi karşılıyor. Az üretim gördük.
İşte az önceki pozisyon ön direkte hem gol itirazı hem de biraz el itirazı var Olympiakosluların. İşte tekrar bakalım. Kafa vuruşu orada Hara'dan. Çizgide Oğuzhan çıkarıyor.
Burada sanırım elle
Milivojevic de şık paslar atıyor şu ana kadar. İşte az önceki pozisyon.
İşte biraz önce Mario Gomez. İlk anda top ayağından açılmıştı. El Abdeloui'den seken top yine Gomez'in önüne geldi fakat Roberto açıyı iyi kapattı. Alman Yıldız'ın Beşiktaş formasıyla ilk golü burada gelebilirdi. Roberto buna engel.
İşte Gökhan Töre ve ardından Gomez'in şutu. Son 5 dakikanın içerisindeyiz. İşte Hara az önce baskıyla aldığı top.
İşte Fortunis'in ortası, Tolga burada elinden kaçırdı. Ardından bu şekilde işte Quaresma'nın Gökhan Töre'ye bıraktığı top. Ön direkte, yakın direkte Oğuzhan vuruyor ama top dışarıda.
İşte sağ kanatta Pardo'nun ortası. Ön direkte Finnbogason sol ayak içiyle dokunmak istemiş.
Quaresma çok güzel bir top yolladı. Atiba Hutchinson çevirdi ama hem Oğuzhan hem Bogason, İzlandalı oyuncu, ikinci yarının başında oyuna dahil olmuştu ve onun golüyle Olympiakos 1-0 öne geçiyor. Karaiskakis'te Olympiakos taraftarı seviniyor. Pardo böyle çevirdi, bir offside var mı? Rodolfo bıraktı orada, müdahale etmedi ya da edemedi.
Yerine bir